Merhabalar tekrardan. Ben Mine Ergin. Bugünkü anlatmak istediğim anı kendi hayatımdan bir portre. Öncelikle dilerim ki sizi mutlu edecek bir gün, ne isterseniz olacak bir gün sizinle olsun. Bugün anlatmak istediğim anı beni derinden etkileyen bir anı ve bu anı bana şunu öğretti. Sizin ve benim beynimde imkansız çoktur. Olaylara baktığımızda çok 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 imkansız gördüğümüz her şey çoktur. Ama Rahman ve Rahim olan ol derse hiçbir konuda imkansız yoktur. Ben Üsküdar Selimiye doğumluyum ve Ulu Önder Atatürk'ten üç yaş büyük bir dedenin torunuyum. Dedem çok geç yaşta baba, dede olabilecek yaşta baba olabilmiştir. Ve öyle güzel bir şey yapmış ki ne bende ne kardeşimde var. Oğlu olduğu diye çarşaf çarşaf gazetelere ilan vermiş. Beş dil bilen bir dedenin torunuyum. Ve gazilik madalyası taşıyan ve bununla hiçbir zaman böbürlenmeyen bir dedenin torunuyum. Sordum, dede, herkes gazi madalyasını taşıyor. Sen neden taşımıyorsun? O, Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşlarımın başarısıydı. O sadece benim övüncüm değildi demişti. Ben hep bayramları coşkuyla, güzelliklerle yaşadım. Ben hep Ramazan-ı Şerif sofralarını da güzelliklerle yaşadım. Çünkü dedem sülalenin en büyüğüydü. Kuş sütü eksik sofralarımız hazırlanırdı. Dedem ailenin, sülalenin büyüğü olduğu için Ramazan sofralarımız hem çok bereketli, hem çok bol, hem de çok kalabalık geçerdi. Alışmıştım bu bolluğa, alışmıştım kalabalığa, alışmıştım insan sesinin coşkusuna ve huzuruna. Evlendim. Bir dönem geldi ki gayet ciddi bir maddi sıkıntıda oldum. Ben atalarımdan şunu öğrendim. Tabii ki sizler de bilirsiniz. Kan içsen de kızılcık şerbeti içtim de.
Bir gün, Ramazan'ın ilk günü, oruç niyetlendim. Orucumu açacağım zaman bir baktım ki evde hiçbir şey yok. Bir tek tarhana çorbası. Ve ben maalesef ki hayatımda hiçbir zaman tarhana çorbasını o zamanlar sevmiyordum. Camdan dışarı baktım. Ezan okunmasını bekliyordum. İnsanları gördüm. İlk gün kimi coşkuyla sımsıcak pide elinde, kiminin coşkuyla tatlısı elinde. Sokak gürültülü, insanlar kalabalık. Herkeste o güzel telaş. O anki yaşım, o anki aklımla, oruçlu ağzımla Rahman ve Rahim olana isyan edercesine konuştum. Ey Rabbim, madem yiyecek vermedin de neden aile vermiyorsun? Madem aile vermedin, neden yiyecek vermiyorsun? Bak oruçluyum. Neden? En sevmediğim çorbaya kanaat getirmek zorundayım. Zeytinim dahi yok orucumu açacak. Oysa nereden gelmiştim? Bunlar içimde birer yara oluyordu. Ama ben isyanıma devam ediyordum. Ya bari tatlı verseydin. Tatlı olmadı insan verseydin. <clears throat> Bu üzüntülerle var ederken kendime telefonum çaldı. Arayan babamdı. Sana geleceğim dedi. İftara. Beynimden aşağı kaynar sular dökülmüştü. Nasıl diyebilirdim ki babama veya nasıl gösterebilirdim ki babama evimde bir şey yok diye. Her zaman coşkuyla sevinen yuppi oley yaşasın diyen ben, şimdi babamı yarım ağızla davet eder olmuştum evime. Ve babam durumu belli etmemişti. Sadece sana geleceğim demişti. Geldi. İftara bir on on beş dakika vardı. Öyle bir geldi ki, öyle bir geldi ki beni benden utandırdı, şükrümü de bol eyledi. Bir baktım ki babam bırakın bir ay yetecek, dört ay yetecek erzaklar getirmişti. Sucuğundan pastırmasına, etinden kavurmasına, peynirin birkaç çeşidine.
Gözyaşlarımı tutamadım. Oysa ben kolay kolay acısını belli eden evlatlardan değildim. Babama kalmasını çok ısrar ettim. Gitmem gerekiyordu dedi. Ve baktım, şaşa kaldım. Mutfağım büyük ve kocamandı. Erzaklar mutfak dışıma taşmıştı. O zaman öğrendim. Ramazan'a on dakika kala bile nelerin mucize olacağını. Maddi ve manevi başımıza gelen olaylarda biz olmuyor ki, nasıl olur ki diyoruz. Bize göre olmaz gördüklerimiz Rabbimin katında ol emriyle olabiliyor. Şükür olsun. Mutluluk gözyaşlarına dönüştü. Aşağı yukarı bir saat önceki üzüntü gözyaşım. Elhamdülillah. Şükürler olsun. O mutlulukla bu sefer <laughs> hiçbir şey yiyemedim. Bir de ilginç olan şuydu. Nasıl babamın içine doğmuştu. Bu da ayrı bir şeydi. Aslında ben hiçbir şey ona söylememiştim. Baktım ki bakıp şunu gördüm. Rahman'ın bereketi bol. Biz ufacık aklımızla isyan ettiklerimizi bile o bizim çocuğumuzun yaramazlığına güldüklerimiz gibi gülüyor. Ne olur dostlar, biliyorum ki kalbiniz sizin de yüce. Ama, ama tek ricam şu sizlerden. Lütfen Ramazan kolilerinde zeytindi, peynirdi, makarnaydı, yağdı almayın. O kadar çeşit koyacağınıza iki kilo et koyun. Ne olur. Zaten bu kişi normal hayatında da makarna, peynir, zeytin yiyor. Lütfen ne olur. Ömrünüz mutluluk, hayatınız güzelliklerle var olsun. Sevgiler, saygılar.